Bizim musulümüzde arkadaşlarla çok defa bölüştük ve arkadaşlara tembih ettik. Herkes değişik ünitelerde de bunu yine böyle bölüştürmek suretiyle iştiraki amal-i uhreviye mülazası üç sadın ortaya koyduğu bir şeydir. Böyle uhrevi amellerde nuraniye sırrıyla arkadaşlar bölüşür bazı şeyleri yaparlarsa bir temame herkesin defterasenatına kaydolur. Eksiksiz, arızasız. Bu açıdan Mesela evrad-ı de okunmalı, her gün cevşen de okunmalı. telayr Nur da okunmalı, okunmalı, sekine okunmalı, tahmidiye okunmalı. Teferrik dualar var, onlar da okunmalı. Fakat bunların hepsini okumaya kalkarsanız, yani bir duyarak cevşen okuduğunu da zannediyorum, bir 50 dakika ister. Duyarak ama hızlı bir okusanız 25 dakika ister en azından yani. Çok iyi okuyorsanız, o da hiçbir şey anlamazsınız ondan yere 15-20 dakikada evradı kusur hesap ederseniz bunlar 1-2-3 saat sürer. Bütün olmak 2 saat, 2-3 saat de böyle bir şey ayırıp vermek epey zor olur. Ben aslında arkadaşlar diyorum ki en azından her bir arkadaşın namazların evradı dışında bir saatlik bir evradi esrarları olmalı mutlaka. Bunun yarısı Kur'an olabilir, yarısı başka şey olabilir, olabilir, olmalı diyorum. Onda zaman veremedi arkadaşlarımız. Ona iki üç saat ona veremezler. E bir saat bir şeyin içine de belli evrad-ı eskâr, ibadet, taat, hususi, nafile türünden sağlıyor ki Allah'a tam dost olmanın yolu nafilelere bağlıktan, bu türlü şeyle mecbur olmayan sorumluluklardan geçer yani. Farzlarını yapanlar belli ölçüde Allah'a yakın olurlar da fakat o mevzuda son adımı attıran insanın kendisine vacip olmadığı halde hususi olarak yaptığı şeylerdir. Bunu kutsi bir hadis sarif olarak ifade ediyor. Nafileden geçmeyen şey fazla böyle hususi yani. Burada bizim mesleğimiz açısından evladı eskar, evladı kutsiyeden geçmeyen, cevşenden geçmeyen bir insan Allah dostluğuna ulaşamaz.